nasıl yaptı bu iş Ali ya? Mekanına adam sokmuş takacının. Kendi oyununda oyuncak yapmış. Neyse ki takacının yerine öyle birini geçirdiler ki... ...o koltuk öyle birini görmemiştir. Ali'nin son lokması boğazına takılacak. Kimden bahsediyorsun sen amca? Takacının kardeşinden. Adı Mert. Ama yeryüzüne onun gibi namert biri gelmemiştir. Sinsi, kurnaz, öldüremeyeceği adama düşmanlığını ilan etmez. Ali bunun hileleriyle baş edemez. Yani şimdi senin yapacağın bırak. Bırak Mert halletsin Ali'nin içini. Sen sabırlı ol. Anladın mı? Hadi, hadi görüşürüz. Nüfus kayıtlarına ulaştım. Ee? Dediğin gibi Ali ve Sevda gerçekten evli değilmiş. Biliyordum. Biliyordum! Ne yapacaksın şimdi? Amcanın dediklerini duydum. İstersen bırakalım şu şövalyenin işini Mert halletsin. He? Daha fazla bekleyemem. Bu işi kendi yöntemlerimle halledeceğim. Öyle bir şey yapacağım ki... Ali için sevda yaşarken ölmüş olacak. Efendim. Takacı cinayetinin faali olarak polis her yerde Vedat'la pilotu arıyor. Takacının yerine kardeşi Martin geçti de kesinleşti artık. Ali için tehlike arz edebilir. Bir şey yapacak mıyız? Yapamayız. Ali'yi uyarmıştım. Bundan sonra... ...yaptıklarının sonuçlarına katlanacak. Belki de iyi olur. Ali'yi çok sıkıştırırsa... ...Ali teşkilata geri dönebilir. Tabii hayatta kalmayı başarabilirse. Mert, Ali'yi alt edebilir mi diyorsun? Bildiğiniz gibi Mert aşırı derecede kurnaz biridir efendim. Yani kendisinin düşmanlarından öyle bir gizler ki kurşun tene girdiğinde bile tetiği çekenin ne olduğunu kimse anlamaz. Polis her yerde abinin katillerini arıyor. Arasınlar. İçeride tıksalar elimden kurtulamazlar. Vedat, pilot ve Ali ölecek. Hem de öyle bir ölecek ki kimse bilmeyecek. Öyle diyorsan öyledir. Ee ne zaman gömüyoruz bunları? Acele etme. Bilinmeyene güven. Önce düşmanı tanıyacaksın. Sonra kendini anlatacaksın. Ondan sonra da ecili gelecek. Yani her şey kendiliğinden olup bitecek. Şu pilot denen herifle ilgili bir şeyler ulaşabilemem. mi? Evet. Pilot Duygu diye bir kıza aşık. Kız eczacı. Pilot onun için mahallede kızın eczanesi Norolar'da ecza deposu bile açmış. Güzel. Pilotun zaafını bulduk. Öyleyse gidip şu kızla güzelce bir tanışalım. Bak Tuğçe, iyice anladın değil mi? Açık vermek yok. Ben şimdi sevdaiyi ziyarete gideceğim. Her şey anlattığım gibi olacak. Anladım Uygar Bey. Anladım tamam. Benim de ufak bir işim var sonrasında ajansta olurum. Sakın geç kalma. Kalmam. Şey Uygar Bey, e, şimdi Ali'nin kapısına dayanıyorsunuz ama bence Aliye dikkat edin sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma Tuğçe. Sadece kendi işine odaklan yeter. Sen bilirsin. Uygar, senin ne işin var burada? Dün işlerim nedeniyle düğününe gelemedim. Seni tebrik etmek istedim. Anlamadım. Ama ben anladım Sevda. Senin mutluluğunun benim mutluluğum olduğunu anladım. Onun için de seni tebrik etmek için geldim. Uygar ne diyorsun sen iyi misin Allah aşkına? Evet biliyorum. Sana kendimi bir türlü iyi tanıtamadım. Onun için de bu durum sana tuhaf geliyor. Bak eğer bu şekilde mutlu olacaksan senin mutluluğunu istemekten başka bir şey yapmam. Ben senin için senden bile vazgeçerim Sevda. Madem evlendin, madem bu yolu seçtin, o zaman senin için yapacağım tek şey bir dostun, bir arkadaşın olarak sana destek olmak. Al, bu da düğün hediye. Ben bunu kabul etmem. Niye? Bir arkadaşının düğün hediyesini geri çevirecek kadar kaba değilsin herhalde değil mi? Bak kabul etmem. Çünkü Ali'nin kabul etmek istemeyeceği şeyi ben de kabul etmem. Peki. O zaman ben de sen kabul edene kadar burada beklerim. Hiçbir yere gitmem. Ya ne yapıyorsun? Sessiz olur musun? Delirdin mi sen? Kabul et o zaman. Bak uygar lütfen. Lütfen gider misin? Lütfen. Hadi git. Tamam. Ha, bu arada öğleden sonra şirkete gel. Şu senin sözleşmenin fesiyle ilgili konuşalım olur mu? Tamam. Kimdi gelen? Ee, hiç. Bir arkadaş. Tuğçe. Hı. Hı hı. Elindeki kolye kolyem kalmış da Tuğçe'de. E ee, nereye? Sana bana yalan söyleme demiştim Sevda. Tamam tamam Uygar'dı gelen. Uygar mı? Hala nasıl benim kapıma gelebiliyor herif? Ali dur. Çekil önümden Sevda! Ali! Ali bir yere gitme dedim! Ya tamam, kötü bir diyet yoktu! Sadece evliliği tebrik etmek için gelmiş, hediye getirdi işte! Ne var bunda? Sen de buna inandın yani öyle mi? Ne oluyor sana Ali? Ne bu gerçekten evlenmişiz gibi tavırlar? Daha demiyor muydun iki gün öncesine kadar bitireceğim bu işi diye? Unuttun mu? Sevda! Bak. Artık bu evde birlikte yaşıyorsak ikimiz de ona göre davranmak zorundayız. Sen de ben de. Ne demek şimdi bu? Hani insanların ne düşündüğünün bir önemi yoktu. Şimdi mi geldi aklına? Ya sen önce kendine karşı dürüst olabilir misin Ali? Sevda, ben kendime karşı dürüst olduğum için bu sahte evlilik olayına başından beri karşıyım. Ayrıca bitsin diye ısrar eden de bendim de hatırlarsan. Sen her şeyi yanlış anlamışsın ya. Sen doğru olanı yaptığını düşündükten sonra insanların ne düşündüğü, ne söylediği önemli değil ki. Ama artık insanlar gerçekten bizi evli sanıyor. Kendimize, birbirimize ve evliliğe biraz olsun saygımız varsa bundan sonra buna göre davranmak zorundayız. Hepsi bir yana. O herif benim kapıma nasıl gelebiliyor? Sen buna nasıl izin verebiliyorsun? Ne yapabilirdim? Ya adam arkadaşça gelmiş, Tebrik etmiş, hediyesini vermiş, gitmiş. Ne yapabilirdim? Sevda sana inanmıyorum. Arkadaşça mı? Ya uf, öyle demek istemedim işte. Anla. Sevda bak. Senden tek isteğim var. Artık o herifle aynı şirkette çalışmayacaksın. Bunu konuşmuştuk Ali. Artık çok farklı bir durumdayız ama. Aynı çatı altında. Karı koca olarak yaşayacaksak... ...o adamla aynı şirkette çalışamazsın... ...görüşemezsin. Bunu kabul edemem tazminat meselesini de birkaç gün içinde çözeceğim tamam mı? Tamam. Bekle. Efendim Sevda. Ali Uygar Bey. Bugün şirkete geleceğim. Ajanstan ayrılıyorum. Haberin olsun. Tamam, nasıl istersen. Gelince konuşuruz. Tamam mı? Mutlu musun şimdi? Hı? İstediğin oldu mu Ali?